Çıkacaktı. Babamın da bir imzası gerekiyormuş. Çocuğun kaçırılmadığını işaret olması için. Sıra bize geldi. Babam kimliğini polis memuruna verdi. Polis memuru kabul etmiyor. Bu adam sen değilsin diyor. Babamın kimlik fotoğrafı çok eski. O zamanlar saçı var. O zamanlar sakal bırakıyor. Şu an saçı yok ve sakal da bırakmıyor. Babam yeminler ediyor, polis inanmıyor. Annem uçak kalkacak diye endişeli. Kardeşim alakasız bir şekilde ağlıyor. Ailecek toplandık, polise yemin ediyor. Yemin ederim diyorum babam ya. Yemin ediyorum oğlum. Yemin ediyorum kocam. Polis inat etti, yok diyor, ben bu çocuğun yurt dışına çıkmasına izin vermiyorum. Sen değilsin bu. Kardeşim ölecek ağlamaktan, bir sus lan. Babam polisi yanına çekti, biraz uzaklaştılar. Aha dedim, rüşvet. Babam suç işliyor. Bir baktım babamın yüzü düştü. Ama polisin iki katı düştü. Hiçbir şey olmamış gibi geldiler. Babam imza attı ve çıktık. Baba ne oldu dedim. Komisere demiş ki ben kanser hastasıyım. Kemoterapi görmeye başladım. Çocuklarımın da bundan haberi yok. Ulu orta söyleyemedim demiş. Şeytan mısın be? Reis bu nasıl bir yalan be?